Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Mehmet Beyciğim biraz sessiz olur mu? Subhanallah, subhanallah. Sesten kaçan ateistler varsa dışarıya. Ya ben ateist değilim be adam ya. Bu kadar da uzatılmaz be ama ya. Yeter ya. Merhabalar, ben yeni İngilizce öğretmeni Emel'im ben. Siz kimsiniz? Dedim ya ben e, şey Emel öğretmen, yeni İngilizce öğretmeniyim ben. Ya kadın gene mi hamile ya? Bir, bir ayda ayda ya otuz iki kere doğurulur mu ya? Ay karının hayatında sana ne be? Allah Allah ya, yeter be. Yarın herkes top parası getiriyor. Bak yarın vermezseniz disiplinli olursunuz. Bu kesindir. Bizi öğrenciler herhalde karıştırdınız. Sen yarın top parası getireceksiniz diye diye altına çekten son model arabaya yeter be yalancı ya. Her şeyde böyle üstüne gelinmez geldi amına amına. E yeter be, her şeyde karışıp durma ya. Destur. Ulan bunlar ne yapıyor ya? Neyse, abone olup like atın. Apiden alındı bu video. Ne yapayım?